Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kadim bir tartışma, din ve bilim ilişkisi. Bilim ve din birbiriyle uyuşur mu, çelişir mi, nasıl bir ilişkileri var? Birbirlerini yanlışlarlar mı, doğrularlar mı, yoksa bambaşka şeyler midir? Bu kadim bir tartışma. Presokratik felsefeye kadar götürebiliriz. Anaxagoras'ın bile bilimsel keşfiyle mevcut dinsel anlayış uyuşmadığı için öldürülmek üzereyken mahkemede sürgün edildiğini biliyoruz. Yani milattan önce altıncı beşinci yüzyıllara kadar çok rahat götürebileceğimiz bir tartışma. iki bin küsur yıldır da hala devam ediyor. Din, bilim ilişkisi. Bugün konuşacağımız konu bir teorik düzlemde olacak, iki tarihsel, gerçekten yaşanmış pratik düzlemde olacak. Teorik, fikirsel düşünce çok güzel ve çok tutarlı olabilir. Ama bu kağıt üzerinde kalıp gerçek hayatta bambaşka şeyler yaşanıyor olabilir. O yüzden iki düzlemde de bakmamız gerektiğine inanıyorum. Gerek örneklerle gerek de düşünerek konuşacağız. Önce teorik düzleme gelelim. Bilim ve din ilişkisi. İlişki konusu burada altın noktadır. Önce oradan başlamamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi bir şeyin bir şeyle uyuştuğunu, bir şeyin bir şeyle çeliştiğini söylememiz gerekiyorsa aralarında bir ilişki olması gerekiyor. Mesela ben Hatice ile uyuşmadım, kavga ettim, tartıştım. Demek ki aramızda bir diyalog var. Konuşmuşuz ve konuşmamız sonucunda ortak zeminde yaptığımız o iletiler bağlamında uyuşmamışız. Veyahut matematik fizikle şu konuda uyuşuyor. Biyoloji fiziğe şu konuda indirgenemedi. Toplum sosyal bilimlerle pozitif bilimler veya doğa bilimleri şu şu açılardan uyuşmuyor. Uyuşuyor veya uyuşmuyor, çelişiyor veya çelişmiyor gibi kavramlar ortak konuları, ortak irdelenecek meseleleri olan, iletişim halinde olan şeyler için geçerlidir. Eğer konu elma veya armut veya kalemtıraş veya silgi ise bir uyumdan veya uyumsuzluktan söz edemeyiz çünkü bir zemini, bir ilişkisi, yani uyumlu veya uyumsuz olabilecek herhangi bir şey yoktur. O yüzden önce şunu sormamız gerekiyor. Din ve bilim uyumlu mudur, uyumsuz mudurdan önce din ve bilimin ortak konusu, bir ilişkisi, bir iletim kanalı var mıdır? Bu konuda verilmiş pek çok yanıt olduğu için ben iki olasılığı da irdeleyeceğim. Din ve bilimin hiçbir ilişkisi yoktur, ikisi bambaşka şeylerdir diyenler genelde şöyle savunur. Bilim dediğimiz şey nasılı, bir şeyin ne olduğunu, yapısını açıklarken din dediğimiz şey ni içini, nedeni, o olan şeyin bizim için önemini, anlamını, değerini açıklar. Mesela Çakmak neden yanıyor? Bu kimyasal reaksiyon nasıl yanıyor? Bu kısmı bilimsel bir sorudur. Mesela bu paradigmaya göre. Ama çakmak neden yandı, niçin yandı? İşte o dinsel, felsefi veya sosyal bilimsel bir sorudur. Artık konuya ben girerim. Bilim girmez. Benim bu eylemi neden yaptığım konusu girer. Veyahut evren nasıl var oldu? Büyük patlama, tekillik, büyük genişleme, enflasyon. Bu nasılın konusuyken evren ne için var oldu? Biri bizi tasarladı mı? Bir amacımız var mı? Bir nihai neden var mı? Öteki hayat var mı? Gibi sorular bu paradigmaya göre farklı bir alanın konusudur. Ve bilimle din arasında bir ortak zeminden söz etmek mümkün değildir. Aralarında bir ilişki yoktur. Aralarında bir ilişki yoksa uyuştukları veya çeliştikleri bir konular da yoktur. Mesela toplum, ahlak, neyin doğru neyin yanlış olduğu değer konuları dinin konusuyken ne doğrudur, ne iyidir, adalet nedir, düzen nedir, toplum nasıl kurulur gibi konular dinin konusuyken mesela bu paradigmaya göre tam tersi kimyasal elementler nedir? Fiziksel yapılar nasıl anlaşılır? Biz suyun yapısını nasıl ölçeriz? Ne zaman kaynar? Yükseklikle ilişkisi nedir? Yani nasıl konusu ve olgular bilimsel doğa konusuysa bilimin konusudur. Bambaşka şeylerle ilgilendikleri için, ortak bir zemin ve konuları olmadığı için çelişmezler. Bu iddiada bulunanlar, yani ilişkisiz olduklarını söyleyenler için din ve bilim uyumu veya çelişkisinden bahsetmek imkansızdır. Çünkü ortak zemin ve alanları yoktur. Ama her din veya her görüş bunu iddia etmez. Bazı gruplara göre gerek bilimdeki gerek dindeki din ve bilim ortak konulara sahiptir ve bu ortak konularda ya uyuşurlar ya çelişirler. Çünkü bir ilişki yoksa bundan bahsedemesek bile eğer bir ilişki varsa, mesela din dediğimiz şey astronomi konusundan bahsediyorsa, mesela güneş sistemi şöyledir diyorsa veya biyolojik bir canlı olan insanın nasıl oluştuğu, niçin oluştuğu değil, nasıl oluştuğu konusunda bir şeyler söylüyorsa, cennetten kovulduğu, Adem ve Havva denen bağımsız yaratılmış, ortak atası olmayan, hayvanlarla akrabalığı olmayan bir şeyden oluştu deniyorsa, biyolojinin de konusuna girer, astronominin de konusuna girer, diğer pek çok şeyin konusuna da girer. Yani ortak konu ve bir ilişki söz konusudur ve bu ilişkideki yargılarına bakarak uyum veya uyumsuzluktan söz edebiliriz. O yüzden önce şunu kendinize sormanızı tercih ediyorum eğer bu konuda bir merakınız varsa. Din ve bilim ilişkili midir, ilişkisiz midir? İlişkili ise ilişkili olduğu konulardaki yaklaşımları uyumlu mudur, uyumsuz mudur? Yargılarımızı buna bağlı olarak verebiliriz. Peki bu bağlamda ortaya hangi senaryolar çıkar? Öncelikle mesela astronomi konusunda din ve bilim çatışır diyelim.
O zaman din ve bilim çatışır. Mesela güneş merkezli bir güneş sistemi yerine dünya merkezli bir güneş sistemini savunuyor. Diyelim A dini. Geosantrik bir sistemi savunuyor. Heliosantrik, güneş merkezli bir sistemi savunuyor ve ikisi birbiriyle çelişiyor. O zaman çelişti deriz. Veyahut ikisi de aynı sistemi, dünya merkezli bir sistemi savunuyor. O zaman uyuştu deriz. Bu temel yargıları ve konularındaki uyuşma veya uyuşmamaya bağlıdır. Aynı zamanda bir de ürünleri, yani bilimin veya dinin yargıları ürettiği şeyler dışında da kendi yapıları, bizatihi yapıları bağlamında uyuşup uyuşmayabilir. Neden bahsediyorum ben diye sorarsanız, bildiğiniz gibi bilim dinamik, mutlak olduğunu iddia etmeyen, sürekli ilerleyen, Newton'dan Einstein'a, ondan diğerlerine, Kopernik'ten bir sonraki adıma doğru ilerleyen, kendi mutlaklığını ilan etmeden bütün yargılarını sorgulayan, yani kesinlik, mutlaklık, değişmezlik ve dogmatiklik iddiasına sahip olmayan bir şeyken çoğunlukla ve çoğu yoruma göre dinin kendisi yapıca daha nesnel, daha sabit, daha evrensel, daha kesin bir bilgiye sahip olduğunu ve bu bilginin bilim gibi çabayla, deneyle, gözlemle, akılla değil, son tahlilde ve ilk tahlilde bir sezgi, bir dini tecrübe, Buda'nın aydınlanması, Hazreti Muhammed'in vahiy alması ve farklı farklı aşamalarla bir anda geldiğini, tanrısal veya öteki, insan dışı bir kaynağa dayandığını ve bu bağlamda evrensel ve nesnel olduğunu iddia eder. Yani yapısal bir farklılık da vardır dinle bilim arasında. Eğer dinle bilim yapısal olarak çelişir mi diye sorarsanız, yapısal olarak farklı şeylerdir ve bu yüzden de tarihsel süreçte belirli kavgalar yaşamışlardır. Birazdan onlara geleceğiz. Bir dönem din ve bilim uyumluyken, din yorumuyla bilim yorumu uyumluyken, bilimin kendini değiştirmesi sonucunda özellikle Batlamyus güneş sistemi, Kopernikus devriminden sonra ciddi bir uyumsuzluk gelmiştir. Bunu gerek Müslüman, Müslüman gerekse Hristiyan dünyasından örneklerle inceleyeceğiz. Evet. Sonuç olarak geldiğimiz nokta bu. İlişkili mi, ilişkisiz mi? İlişkili ise bu ilişki nasıl bir şekilde şekillenir? Genelde dinlerin pek çoğu bilimsel konularda da yargıda bulunmuştur. Ama aydınlanma ve on sekizinci yüzyılla beraber farklı bir şey de oldu. Yani sadece dinler bilimin alanına girmeye başlamadı. Artık bilim de dinlerin alanında da, yani toplum nasıl kurulur, ahlak nedir, doğru nedir, değer nedir, niçin veya neden sorusuna da yanıt vermeye başladı ki bunun en ikonik örneklerinden birisi ve bugün pek çok kesimin hiç sevmediği örneklerinden birisi on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl pozitivizmidir. Bu mantıkçı pozitivizm, Viyana çevresi yirminci yüzyıl pozitivizmi değil. Temelde ilgilendiğimiz pozitivizm Auguste Comte'unki. Auguste Comte'un yaklaşımı artık dinin ve daha çok sosyal bilimlerin de konu ve kapsamına giren, yani doğa bilimlerinden, fizikten, biyolojiden farklı olan bugünkü sosyoloji, psikoloji ve teoloji, ilahiyat, din konularında da bilimsel ve pozitif bir bağlamda incelenip bakılabileceğini, böylece dinin, toplumun, değerin, niçinin konusunda da bilimin bir şeyler söyleyebileceğini iddia etti. Tabi doğrudan bilimsel kıstas ve standartlarla değil, Auguste Comte'un iddia ettiği pozitif felsefe diye bir kavramla. Yani bilimsel felsefeyle, pozitif bilimler diye bugün bir ayrımımız var ve negatif bilimler diye bir ayrımımız var. Buradaki pozitif doğa bilimlerine benzer bir şekilde dini, toplumu ve harici bütün insan ürünlerini de inceleyip dinin döneminde sahip çıktığı, bilimin bugün bile çok ilgilenmediği toplum nasıl kurulur, doğru nedir, iyi nedir, güzel nedir, ne günahtır, ne sevaptır, ne yanlıştır gibi konularda da Auguste Comte bilimin, bilimsel felsefenin, pozitif felsefenin bir şeyler söyleyebileceğini, toplumu buna göre kurabileceğimizi, dini bu yolla inceleyebileceğimizi ve hatta dini bile akılsal pozitif bir bağlamda değerlendirebileceğimizi söyledi. Hatta kendisinin kurduğu akıl dini ve akıl kilisesi hala yaşıyor Brezilya'da ve belirli Avrupa ülkelerinde inananları var. Dini bile pozitif ve bilimsel bir bağlamda değerlendirip dinin kendisiyle pozitif felsefesini çeliştirip pozitif bir din kurdu. Yani bu bağlamda gerek din gerek bilim bir diğerinin alanına girebilir, tanıma veya yaklaşıma bağlı. Pozitivist Auguste Comte dinin kendisini bile bilimsel bir bağlamda değerlendirip geleneksel haliyle çeliştirip pozitif bir din kurdu ve bugün hala bu din yaşıyor. Hatta döneminde, Robespierre döneminde Notre Dame Kilisesi'ne akıl kilisesi, lojik kilisesi demişlerdi. Çok ilginç dönemler yaşadı dünya ve bu da bir ters düz ediş. Sonuç olarak eğer birbirlerinin konularına giriyorlarsa uyuşma veya çelişmeden söz edebiliriz. Auguste Comte bugün daha çok sosyal bilimler ve dinin alanına girip onu bilimselleştirip pozitifleştirdiğini iddia etti. Hatta şurada zaten pozitif felsefe anlayışı üzerine dersler konuşmalarının, yani derslerinin son ayağı insan, toplum ve din konusudur. Metafizik evre, teolojik evre ve pozitif evre, dinin pozitif evresini de burada açıklar. Güzel yaklaşımları vardır. Bununla alakalı da bir video çekebilirim isterseniz. Alıntı da geçmiştir muhtemelen. Bu olayın iki farklı yönü. Din de bilimin alanına girebilir tanımına göre. Bilim de dinin alanına girebilir tanımına göre. Pragmatik bilim olabilir, doğrulamacı olabilir, yanlışlamacı olabilir, pozitif, pozitivist bir paradigma olabilir. Skolastik bir paradigma olabilir. Paradigmaya bağlı olarak biri diğerinin alanına müdahale edebilir. Bu müdahale bağlamında bir çelişme veya uyuşma söz konusu olabilir. Bunlar hep teorik tartışmalardı. Yani hiç pratik örnekler vermedik. Uyuşur, uyuşmaz, çelişir, çelişmez tanımınıza bağlı olarak din ve bilim bir sonuca ulaşır. İlişkilidir, ilişkisizdir vesaire vesaire. Ama bunlar hep teorik. Gerçek hayatta neler oldu?
Gerçek hayatta gerek uyuştu gerek çelişti din ve bilim yer yeri yerine veya dönemi dönemine. İlk çelişki örneğimizi çok tanrıcı paganlardan verelim. Muhtemelen en erken çelişki örneklerinden birisidir. Bilimin de doğduğunu düşünüldüğü antik Yunan dünyasında dönemin din anlayışı tabii ki de bilim, doğa, gezegenler, güneş sistemi hakkında da yargılarda bulunuyordu. Yaygın Atina'daki yargılardan birisi de o dönemde güneş dediğimiz şeyin tanrı Apollon olmasıydı. Tıpkı dağın tepesinde Olimpos Dağı'nda tanrıların yaşadığına inanılması gibi güneşin de bir tanrı Apollon olduğuna inanıyordu şehrin o dönemki sakinleri ve buna birisi karşı çıktı. Dedi ki, bizim bugün konuşacağımız Anaksagoras. Anaksagoras şöyle bir yaklaşım getirdi. Güneş dediğiniz şey tanrı değil. Tanrısal bir nesne de değil. Yanan bir kütle, ateş topu. Bir nevi yanan bir taş parçasından ibarettir. Siz onu yanlış değerlendiriyorsunuz dedi. Dinin astronomi hakkında yargıda bulunduğu konuda bilimsel bir yargıda bulundu gözlemlerine ve yaklaşımlarına, felsefesine ve mantığına dayanarak. Ve sonuç olarak din ve bilim Atina'da Anaksagoras döneminde çelişti. Sonuç ne oldu? Anaxagoras'ı mahkemeye verdiler. Öldürülmek üzere açılan davada dönemin krallarıyla arkadaş olduğu için, özellikle Perikles'in arkadaşı olduğu için hafiften bir torpille de kurtuldu ve sürgüne gönderildi öldürülmek yerine Anaksagoras. Sürgüne gittiği yerde bizim bugünkü Çanakkale'deki Lapseki, Lapsekos şehri. Orada gömüldü. Hatta Diogenes Laertius kendisi hakkında çok duygusal bir ifadede bulunur. Yani bilim ve din çatışmasının ilk mağdurlarından veya şahıslarından birisi olarak Anaxagoras'la alakalı Diogenes şöyle aktarır. Anaksagoras öldüğünde Lapsekeliler onu büyük saygı gösterileriyle gömdüler ve mezarına şu yazıtı yazdılar. Hakikatin peşinde gökyüzünün sınırını aşan Anaksagoras burada yatıyor. Şu da benden ona. Bir gün Anaksagoras güneşin alevler içerisinde kızgın bir kütle olduğunu söyledi ve bu yüzden ölümle burun buruna geldi. Ama dostu Perikles onu kurtardı. O ise bilgeliği gevşeyince kendini öldürdü. Akla o kadar değer veriyordu ki Anaksagoras, aklını kullanamamaya başlayınca intihar etti. Bu da antik dönemdeki akıl sevdalılarından birinin yaklaşımı ve döneminin diniyle çelişkisi, ama bu çok tanrıcı döneminin Atina putperestliği, paganizmi veya politeizmi. Peki modern dönemdeki en ikonik tartışma nedir diye sorarsanız muhtemelen evrim teorisinden önce en büyük çatışmanın nedeni Kopernikus devrimidir. Çünkü Ptolemaios'un güneş sisteminde gü- güneş değil dünya merkezdeydi ve dünya merkezde olduğu için, her şey onun etrafında döndüğü için kutsal kitap yorumları da buna biraz benzediği, en azından böyle yorum, yorulduğu için kilise bu yaklaşımı tercih ediyordu ve papalar yanılmaz olarak bu yaklaşımı destekliyorlardı. Ama Galilei bu yaklaşımın yanıldığını ve doğru olanın Aristarkosçu, Kopernikusçu güneş merkezli sistem, heliosantrik sistem olduğunu, geosantrik sistem olmadığını iddia etti ve arada büyük bir çatışma çıktı. Hatta bu çatışma o kadar büyük ve ikoniktir ki Galilei'nin eserleri kilise tarafından bin sekiz yüz otuz beş yılına kadar iki yüz yıl yasaklı kaldı. Evrim teorisi de sonra aynı durumu yaşadı. Newton, Descartes da belirli dönemlerde çatışmalar yaşadı. Newton'unki biraz daha azdır. Ama sonuç olarak çatışmalar yaşandı. Dönemin din adına kabul edilen bilim anlayışı ve yargılarıyla Galilei çatıştı. Aynı durum aslında İslam dünyasında da geçerlidir. İslam dünyası Batlamyus'un dünya merkezli güneş sistemini sanırsam dokuzuncu sekizinci yüzyıllar periyodunda Me'mun döneminde çevirtmişti ve bu çevirinin sonunda da artık İslam dünyası da ekseriyetle küre şeklinde gezegenlerden oluşan ve bu gezegenler sisteminin merkezinde dünya olan, dünyanın hareketsiz olduğu ve onun etrafında güneşin ve diğer cisimlerin döndüğü geosantrik sistemi tercih etmişti. Hatta Kur'an'dan da özellikle Yasin otuz sekizden sanırsam ayetini kullanarak deliller getirip tefsirler yapıp bu sistemi savunmuşlardı. İki farklı tefsirden örnek yazayım buraya bak- bakmak isterseniz. Mefatihül Gayb yani Fahrettin Errazi'nin biraz daha akılcı sistemiyle Kur'an'ın tefsiri yani Kur'an adına dünya merkezli sistemin savunulması, aynı zamanda İbn Kesir'in hadis merkezli biraz daha ehli sünnetvari tefsirinde de gene aynı şekilde dünya merkezli dünyanın hareketsiz olduğu, güneşin hareket hareketli olduğu, güneşin doğması batması gibi kavramların geçtiği ve yirmi dört saatlik gün periyotlarının dünyanın değil güneşin dönüşünden kaynaklandığı gene Batlamyusçu, Ptolemaiosçu sistem İslam dünyasında da gerek İbn Kesir'in tefsiriyle gerek Fahrettin Errazi'nin Mefatihül Gaybı'yla savunuluyordu. Yani Galilei ile çelişen sadece Batı değildi. Aynı zamanda İslam dünyasının tefsir ve din adına konuşan alimleri de çelişti. Ve bu çelişiklik yani Kopernikus devrimi hem Batı dünyasında daha çok etki yaptı. Kopernikus'u biz sonradan biraz daha keşfettik. Erken dönemde o kadar vakıf değildik. Ama din adına astronomi hakkında yapılan bir yargı Kur'an'la temellendirilip savunuldu. Tefsirlerde o dönemin görüşlerinde bu çok yaygın bir şekilde ifade edildi. Ama bunun çelişik olduğu ve daha sonra bilimin o dönemdeki din anlayışla çeliştiği çok bariz bir şekilde ortaya çıktı. Daha sonra tabii bu ayetler farklı şekilde tevil edildi ve yorumlandı. Aynı şekilde Batı'da da yanlış hatırlamıyorsam Eski Ahit'in Yeşu kitabında da gene güneşin hareket ettiği ve gün doğumlarının güneşle alakalı olduğu, dünyanın sabit olduğuna kilise, papalık ve dönemin otoriteleri tarafından yorulan ayet vardı. on, on iki ve on üçte olması lazım. Onu da şu an görüyorsunuzdur. Bu tip Eski Ahit ve Kur'an ifadelerinin dönemindeki yaygın tefsirleriyle, yani dinin o dönemdeki anlaşılan haliyle bilim çelişti. Tıpkı Anaxagoras'ın kendi dönemindeki güneşin tanrı olup olmamasıyla çeliştiği gibi ve bu daha sonra değişti tabii ki de. Çünkü biliminle uygun olanı tercih ettiler. Bir diğer muhtemelen en bariz uyuşmama örneği de evrim teorisidir. Klasik cennetten kovulma Adem Havva hikayesi ve öğretisi mi? Yoksa evrim teorisi bir primatlardan veya hominden geldiğimiz öğretisi mi doğru? Tartışması da bir diğer önemli din ve bilim çatışma noktalarından birisi. Bunlar bağlamında Katolik Kilisesi gerek Galilei'den özür diledi, gerek bin sekiz yüz ellilerle beraber din ve bilimin çelişmediğini, özellikle evrim teorisinin eski ahitteki anlatılarla çelişmediğini anlattı. Hatta şu anki Papa Francis açık bir şekilde evrimi kabul ettiğini ama bu evrimin nedeninin ve niçininin Tanrı kontrolü ve tasarımında gerçekleştiğini iddia ediyor. Onun da bildirisini buraya B B C Haber'den eklerim. Yani son tahlilde din ve bilim tarihsel olarak çatışsa da bir dönemde uyuşabilir. Bu daha çok dinin yorumuyla veya kutsal kitabın yorumuyla alakalı. En büyük sıkıntı şu aslında tarihsel çatışmalarda din yapısı gereği biraz daha donuk ve sabit olmaya, nesnel veya evrensel olmaya eğimli veya biraz daha yakın bir şeyken bilim değişmeye, farklılaşmaya, yeni bir şeye evrilmeye çok açık bir şey. Eğer dinle bilim uyuşuyordur, ortak bir zemini vardır derseniz ve döneminin bilim anlayışına uyumlu bir şekilde bunu yorumlarsanız, mesela İbn Kesir döneminin Ptolemaios anlayışıyla uyumlu bir yaklaşım sergiledi. İster bilinçli ister bilinçsiz olsun. Fahrettin Errazi doğrudan Batlamyus'un ismini vererek onun sisteminin Kur'an'da aynen geçtiğini aktardı bize. Ve bunun Kur'an'ın yargısı olduğunu söyledi. Katolik Kilisesi de gene aynısını yaptı ve bu dönemin bilimiyle uyumlu olsa da yarının Kopernikus'un ve Galilei'nin bilimiyle çelişmesine yol açtı. Çünkü bilim dinamiktir. Bugünün bilimiyle uysanız bile yarınınkiyle uyup uymayacağı bir dini yargının kesin değildir. Yani döneminin Fahrettin Razi'si veya papası olabilir bugün din ve bilim uyuyor diyenler. Ama tam tersine bugünkü çelişmeler de gelecekte bir uyuma doğru evrilebilir. Bugün din bilim çelişiyor yargısı da gelecekte herhangi bir dinin yargısına doğru evrilmeye müsaittir. Bu dinin dini daha az dinamik olması, bilimin ise daha fazla dinamik olması yapısal bir çelişkiye, en azından anlık bir çelişkiye izin veren bir durum. Sonuç böyle. Tarihsel olarak çelişme örnekleri var. İster dinin kendisiyle olsun, ister dinin yorumuyla olsun. Çok fazla örnek verilebilir. Ben ikonik olduğu için Kopernikus devriminin gerek İslam gerek Hristiyan dünyasıyla çelişkisi ve Anaxagoras'ın döneminin çok tanrıcılığıyla çelişkisini vermek istedim. Ama çok daha fazla örnek verilebilir her dinle alakalı, her bilimsel gelişmeyle. Çünkü Dinin yorumunu yapanlar da o dönemin içerisinde yaşayan insanlar. Din belki en mutlak halde doğrudur, sabittir, kesin bilgiye sahiptir ama yorum gene insana ait olduğu için dönemiyle ve döneminin sonraki gelişmeleriyle çelişebilir, uyuşabilir, çatışabilir. Tarihte hepsinin örneği mevcuttur. Dediğimiz gibi Ptolemaios'ta Galilei'ye kadar hem Hristiyanlık hem de Müslümanlık uyumluyken döneminin bilimiyle, Galilei'ye gelince ortada bir çelişme durumu söz konusu olmuştur. Dinin değişmesi biraz daha, ya en azından farklı bir yoruma evrilmesi daha zor olduğu için. Aynı zamanda ilişkisizdir deyip niçinleri dine, nasılları bilime verirseniz, ahlakı dine, toplumu dine verirseniz, bilimi ayrı bir alanda tutarsanız da bu da olabilir. Bu büyük oranda sizin bilim ve din tanımınıza göre şekillenen bir durum. Ben pozitivizmi severim ama daha çok epistemolojik yaklaşımda onu tercih etmem. Çok nesnellik iddiası, yani en azından pozitif felsefe iddiası hoşuma gitse de çok da erişebildiğine, erişebildiğime inandığım bir yaklaşım değil. Daha çok pragmatik epistemolojiyi tercih ederim bilim anlayışında ama tonlarca farklı yaklaşım da var ve yaklaşımınıza bağlı olarak söylediğim gibi bilimle din çelişebilir, uyuşabilir. Siz nasıl tanımlarsınız? Tanımları öğrenmek isterseniz de o başka videoların konusu olur. Mesela skolastik bilim anlayışıyla, skolastik din anlayışıyla bilim çelişir mi? Bunun çok fazla örneğini verebiliriz. Onunla alakalı bir video yapabiliriz. Bilimle alakalı, tıpla alakalı, veba ile alakalı ve diğer mikroplarla alakalı skolastik din anlayışının bilimle çeliştiği tonlarca yer vardı. İslam dünyasında da dönemin belirli ekollerin anlayışıyla bilimin nasıl uyuşup uyuşmadığı hakkında gene bilgiler verebiliriz. Ama bunlar spesifik örnekler üzerinden konuşulması gereken şeyler. Sonuç olarak uyuşabilir, çelişebilir, ilişkisiz de olabilir. Bu sizin yorumunuza bağlıdır. Yorumunuzu seçmek de benim haddim değil, sizin haddiniz. Aklımızı kullanma cesaretini gösterelim ve kendi tercihimizi yapalım. Kendinize iyi bakın. Bendeniz Akineton. Görüşmek üzere.